Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çöp adamların süper kahramanlara dönüştüğü ve bu süper kahramanlarla da dünyayı uzaylı istilasından kurtarmaya çalıştığımız keyifli strateji tadında oyuna hoş geldiniz hepiniz efendim. Mobil oyunumuzun ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayım ve turlarda ilerlemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Bir yandan base'imizi güçlendirip gelen düşman robotlarına karşı gitgide güçlenen bu düşman robotlarına karşı base'imizden kahramanlarımıza destek veriyor. Bir yandan da fazla fazla kahraman biriktirip fazla fazla kahraman gönderip düşmanın zarara uğramasını sağlıyoruz. Şöyle birazcık hasara dayanabiliriz diye tahmin ediyorum. O yüzden ilk başta bir şey atmayacağım. Hasara dayanmaya çalışacağım elimden geldiğince. Sonraki aşamada karşılık vereceğim. Sanırım bir Deadpool yollasam bunların icabına bakabiliriz diye düşünüyorum. Ya ilk başta base'im neredeyse hasar almıyor galiba. Şöyle bir vuruş yapalım kendilerine. Batman'i gönderelim. Batman'in gerçekten çünkü çok güzel bir şeyi var böyle. Çok saldırı hızı falan mükemmel. Yani saldırı hızı, gücü acayip derecede bizi ilerletebiliyor. Evet yani geçen bölümden bu yana hala hiçbir şey değişmedi. Hala oyundaki tek para biriminin dolar olduğundan yana taraftarım. Oyun her ne kadar güzel olsa da sürekli oyuncuyu harcama yapmaya zorlaması hala benim gözümde eksi bir puan ama oynanmayacak derecede kötü bir oyun değil kendisi. Konsept güzel, oyun güzel. Oynamaya devam ediyoruz efendim. Birkaç bölümde devam edip böyle yeni özellikler, yeni kahramanlar denemeye çalışabiliriz. Özellikle yeni kahramanlar için bir hazırlık içerisindeyim. Batman az önce aduket mi attı, bana mı öyle geldi? Batman'dan bir aduket mi gördük? Sanırım gerçekten Batman'dan bir aduket gördük ya. Bir tık daha upgrade alacağım ama bekle birazcık toplansınlar. Çok güzel. Şu silahımızı devreye soktuk en azından. Şu ışın silahıyla bir ateş edelim. Sonra base'in normal vuruş gücüyle bir vuralım. Yavaştan bu elemanlar dağılsın. Bu elemanlar dağılırken biz de bir yandan Batman için birikim yapmış olalım. Şöyle bir Batman'i çıkartalım abi. Batman'in ne saldırı hızını arttırdım daha ne de can değerini falan fullledim. Batman zaten kendisi oldukça iyi hareket ediyor. Batman'dan sonra bu tur böyle umduğum altını kasabilirsem Iron Man'i çıkartacağım. Iron Man'in de Batman'dan aşağı kalır bir gücü olduğunu zannetmiyorum yani. Bayağı güçlü tepki veriyordur. Bir de abi oyunda Hulk falan var ya. Oyunda Hulk'u çıkardığını düşünsene hocam.
Bir dal bir atağını arttıralım mı? Bir dal bir atağını arttıralım mı senin? Çok teşekkürler. Bak şimdi senin erken ölmemen lazım. Erken ölmemen için ne yapacağız? Canını bir tık burada bir fullleyeceğiz ki burada düşmanın spamlediği adamlara karşı mücadele verebil. Bayağı zaten bir şeyimizi geliştirdik. Çok güzel. Tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Zaten bizim menzilimize girecek. Elemana çalışmaya devam edeceğiz. Hiç problem yok. Ateş etmeye ne zaman başlayacaksın acaba? Güzel. Ateş etmeye başladı. Şöyle bir vuruş yapalım. Aa, bir tane Batman istiyorum buraya. Bir tane Batman istiyorum buraya. O bir tane Batman'dan sonra elimden geldiğince bekleyip şey yapmaya çalışacağım. Şu arkadaki Rocket Launcher'ı da almaya çalışacağım. Çünkü Rocket Launcher şuralara vuruyor yani. Roket atar buralara vurabilmeyi sağlıyor. Sahanın ortasında benim kahramanlarıma destek verecek bir vuruş gücüm olursa düşmanın içinden geçebilirim diye tahmin ediyorum. İlk upgrade'i alıp sonra mı Rocket Launcher'ı alsak? Bence direkt rokete yönelelim ya. Rocket Launcher'ı da ağız alışkanlığı, öyle şey triggerlanmayın lütfen. Hani İngilizceyi çok iyi biliyorum ondan Rocket Launcher diye konuşuyorum falan diye değil. Valla ağız alışkanlığı abi. Hani bomba atar demem misal grenade launcher derim. Niye? Muhtemelen doğru da telaffuz edemem ama oyunlardan ağız alışkanlığı, ağız aşinalığı. Oğlum Batman oyunu bitiriyor. E bitir kanka. Evet bitirmiyormuş. E bitir madem kanka. Geliyor mu roket? Geliyor mu roket? Ama artık ha. Roket atmaya başla şöyle. Şöyle bir roket atmaya başla. Özel gücünü kullanalım. Hem roket hem özel güçler. Şöyle bir yumruk dağıt elemanlara. Abi tamam, bir tık daha upgrade bastım ama sanki yeterince hızlı şey olmuyor gibi. Hani yeterince hızlı mineral kasamıyoruz. Mineral geliyor. Evet fazla fazla geliyor ama yeterince hızlı gelmiyor gibi. Oo, Aduket. Aduket abi. Batman'in Aduket'i. Batman'dan nasıl bir Aduket geldi ben de bilmiyorum ama Batman düşmana Aduket attı. Bu mineralin illa böyle daha hızlı gelmesi için, gerçi daha hızlı gelirse çok daha fazla kahraman atarım. Zaten kahramanlar düşmanın içinden geçiyor. Fazla fazla kahraman atarsam da oyunu hızlı kazanırız. Tabi yani geliş hızı normal sayılabilir. Dolarla arttırılmıyorsa. O la la, teşekkürler teşekkürler.
Şimdi yaklaşık 15.000 altın değerindeydi galiba Iron Man. Evet, Iron Man'i almaya çok çok az kaldı. Iron Man'in can değeri Batman'den daha az ama daha az. Ama maliyeti daha fazla, mineral maliyeti. Neden? Atağı ve skill'leri de Batman'inkinden düşük. Çünkü Batman'e camış gibi upgrade yaptık, ondan mı? Deadpool'un kostümü ne kadar abi? 2 dolar, evet kostüm dolar, onu biliyorum da. Batman'in kostümü ne kadar? Batman de dolar. Ama bak kostümlerin bir de fazladan can, atak ve skill buff'ları var. Kostüm experience kazanabiliyormuş. Tamam. Iron Man'i almaya çalışırız gelecek tur. Ekipmanlarımız henüz gelmediği için galiba ekipman upgrade'i yapamıyoruz. Diğer turda ilerleyelim. Sanırım gelecek tur Iron Man'i de kendimize dahil edebileceğiz. Bu turda düşmanların üstesinden yalnız başımıza gelmemiz gerekiyor. Batman, Deadpool ve Wolverine'le beraber düşmanların üstesinden geliriz. Iron Man da bize katılınca daha üst kademelere ilerleriz diye tahmin ediyorum. Şimdi ne yapalım, böyle birazcık base'imize tanklatalım. Birazcık base'imize tanklatalım abi. Biraz düşmanı kendimiz şey yapalım. Hasara tolereli olmaya çalışalım diyeceğim de hasara tolerans gösteremiyorum ki. Adamlar canımızı okudu. Adamlar çok fena canımızı okudu hem de. Ve farkında mısınız bilmiyorum, Wolverine'in hiçbir esamesi yok ya. Hani Wolverine bunlara zarar veremiyor doğru düzgün. Wolverine'in hiçbir esamesi yok. Abo. Abi Deadpool'un da bunlara karşı bir şey yok. Demir Adam'a yöneleceğiz derken kaldık mı ortada? Bunları sanırım bir tek Batman çözebilir ya da abi Batman gelene kadar ölmeyelim. Batman gelene kadar ölmeyelim. Adamlar hasarın kralını ağzımıza yapıştırıyor. Evet abi, Batman geldi. Batman geldi. Kurtarıcımız Batman. Ha, süper gücün ne diye sorduklarında baba parası diyen Batman geldi ve şu an kıymetli totomuzu kurtarıyor efendim. Evet, demek ki Batman'in tek özelliği baba parası değilmiş. Ya da oyunu yapan Batman hayranı. İkisinden biri. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada, triggerlanmayın lütfen. Abi güzel, güzel, güzel. Bir aduket at. Aduken. Güzel. Cam potu da düştü. Abi ölmemen lazım. Ölmemen lazım. Kalkan mı cam potu mu? Kalkan mı cam potu mu? Cam potum kalsın, biraz kalkanla oyalayalım kendilerini. Yalnız düşmana bir zarar verebileydin iyiydi gülüm ya. Gerçi verdi verdi. Verebildiği kadar zarar verdi. Şimdi hemen şu taramalı özelliğini alacağım.
Taramalı özelliğini aldıktan sonra base'imiz artık az da olsa korumalı, korunaklı durumda olacak. Abi şu birikmiş düşman ordusuna bakar mısın? Cazırt. Evet, cazırt etki etmedi galiba. Yumruk. Yumruk da işe yaramadı. Abi yani şu Batman kadar hiçbir adamın gücü yok mu ya? Batman olmasa gerçekten adamlar içimden geçecek sanırım. Batman kadar hiçbir adamın gücü yok. Tamam, fark etmez. Birazcık daha base'imizi upgrade'leriz. Daha hızlı mineral kazanmayı sağlarız. Daha hızlı mineral kazandıktan sonra da daha fazla Batman üretebilir. O Batman'lerle de düşmanın canını okuruz abi. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bizim şu roket atarı ya da taramalı tüfeği falan almamıza bile gerek yok. Gerçi roket atarla taramalı tüfeği neden alıyorum? Şeyden dolayı alıyorum. Kahramanlarıma orta kademede şey yapsın, destek olsun diye alıyorum. Bir tane daha Batman gönderelim. Gönderdiğimiz Batman'e bir can basalım. Gönderdiğimiz Batman ölmesin. Bu Batman'in arkasına bir Batman daha gönderelim. Abi sanırım 3 Batman. Bir de ataklarını arttırırsak oranın canını okuyacaktır diye tahmin ediyorum. Ki canını okudu. Ama bu böyle olmaz ki abi. Sadece Batman damage vuruyor. Şimdi bak Batman'in atağı kaç? Batman'in atağı 300. Wolverine'in atağı buna erişemez ki. Şimdi misal 2800 altını ya da 4500 altını Wolverine'e ya da Ninja'ya vereceğime direkt Batman'e veririm. Daha iyi. Batman'in agility'si de fazla. Iron Man'i bir açalım bakalım. Umarım o bize umduğumuz şeyi verir. Umduğumuz gücü verir. Yalnız upgrade sandığımdan çok daha fazla etki ediyor olabilir. Bir bakalım Iron Man'in gücü bizi düşmanlardan kurtarmaya yetecek mi? Yalnız düşmanlar gitgide daha kalabalık gelmeye başlıyor. Gitgide bizim base'imizin damage tartma durumu ortadan kalkmaya başlıyor. Yani gerçi bir tane Batman aldığımızda rahatlıyoruz da o Batman gelene kadar ne yapılacak, ne edilecek? İnanın hiçbir fikrim yok. Adamlar vuruyor. Adamlar vuruyor abi. Adamlar amel defterini kapatmaya yönelik hareketlerde bulunuyor. Adamlar şu an base'in içinden geçiyorlar hocam. Bir Batman abi. Bir Batman. Batman kurtarıcımız. Kurtarıcımız Batman. Batman'dan sonra direkt upgrade. Ya Batman şöyle bir ilk turu kessin. Batman onları oyalarken biz direkt base'imizi upgradeleyeceğiz. Şöyle base'imizi upgradeleyyelim. Çok güzel bir cam potu çıktı. Cam potunu belki kritik zamanlara saklarım. Belki direkt kullanırım, bilmiyorum. Yani düşman çok gelirse direkt kullanacağım. Eğer düşman sayısı azsa belki bir kullanmayı geciktirebilirim. Ya da şöyle yapalım bak. Kullanalım. Batman ayakta kalsın, bir tur daha upgrade basabilelim. Helal lan, Batman aduket atacak kadar ilerlemiş.
Bastığımız o skill neye yaradı peki? Bir tık daha beleşe upgrade mi geldi? Abi evet cam potunu bastık ama Batman hayatta kalamadı ne yazık ki. Şimdi şöyle yapacağız. 340 puana kadar geleceğiz. Upgrade yapacağız. Sonra buradan adam basacağız. Ama önce şu skill'leri bir kullanalım. Oh la la, güzel. Güzel. Iron Man. Iron Man, demir adam. Iron Man bakalım bize umduğumuz performansı sağlayacak mı? Umduğumuz gücü verecek mi? Şu an için düşmanın canını okuyo'ya benziyor. İlk turu Batman'la atlattıktan sonra sanırım Iron Man gerçekten düşmanın canını okuyor abi. Gerçekten düşmanın canını okuyor. Harikulade bir güç. Ve daha damage'i de arttırılmadı. Ve bir tane Iron Man bastıktan sonra base'ime gereken zamanı ayırabiliyorum sanırım. Base'ime gereken önemi gösterebileceğim sanırım. Ama düşmanın ateş gücünü hafife aldık galiba. Bir tur daha upgrade basalım. Bir tur daha upgrade basalım. Iron Man yoksa Wolverine var. Wolverine'e yol verin. Wolverine diyorum. Batman var abi. Wolverine hiçbir şey yapmıyor. Şu an şu ikisi yok gibi düşün yani. Bu ikisi gerçekten yok. Batman var ve Wolverine var. Batman ve Wolverine dışında gerçekten pek bir etkileri olmuyor. Güzel, güzel. En azından tepeye bir roket atar yerleştirdik. O tepeye yerleştirdiğimiz, bak roket atar demeyi öğrendim. Roket launcher demekten vazgeçtim. Güzel. O tepeye yerleştirdiğimiz roket atar sayesinde bayağı bir şey yapacağız. Fayda sağlayacağız. Yani orta koridora şu 1, 2, 3 dersek şu ortaya vurabiliyor o. Ortaya vurabilmesi gerçekten güzel bir şey. Şimdi birazcık daha puan biriktirip Batman'le Iron Man'i aynı anda sallayabilirim. Batman'le Iron Man'i aynı anda sallarsam tabii ki çok daha verimli bir sonuç alabiliriz. Ya da abi skill'lere bakar mısın? Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Şuraya. Şuraya. Hoppacık. Bence gayet güzel oldu. Bir tur daha upgrade bas. Artık buranın çok daha hızlı geleceğine inanıyorum. Hatta şöyle çok daha hızlı gelmesini bir sağlayalım. Abi Iron Man'le Batman'i yolla. Bir dal daha Iron Man yolla. Iron Man'lerle Batman'leri yolla. Adamlara kalkanı ver. Bir tane daha Batman yolla arkalarına. Şu büyücüyü ver artık, ne işe yarayacaksa bilmiyorum. Ha, büyücü Beyze kalkan. Tamam, anladım. Büyücü Beyze kalkan abi. Bir aduket atar mısınız hepiniz? Hepiniz bir ulti. Atak speediniz 2 kat. Anam anam anam, ama olmaz ki. Ama olmaz ki öyle. Öyle ölmem kardeş, füze at. Öyle ölmem, füze at abi. Adam bir şey yaptı, komple mahvolduk.
Yani yukarıdan bir alev topunu bir şey yaptı. Alev topu diyorum bu uzaylı zıbıdığıyla bir ateş etti. Bizim adam dağıldı. Olmaz ki ama böyle. Bana bir Hulk mulk bir şeyler lazım hocam. Böyle Hulk falan bir şeyler olaydı çok daha rahat hallederdim ben bu elemanı da. Ulen. Ulen. Abi bir Iron Man'le Batman daha yolla. İyi lan. Vallahi adam skillini attı da en azından skill'den kaçacağız ha. Bekle birazdan bir Iron Man daha yollayacağım. Oo güzel bak, bu sefer damage'lerini arttırma seçeneği var. Bu sefer damage'lerini arttırma seçeneği var. Abi bu adamlar gitgide güçleniyor mu? Bana mı öyle geliyor ya? Allah ne verdiyse hepsinden yolla. Süper kahramanlar. 2x güçte. Saldırın. Ama herkese de tek atmazsın ya. Ne biçim uzaylıymışsın be. Vallahi ya adam uğraştırdı hocam ya. Nasıl bir uzaylıymış ya. Bak zorunlu reklam izleten oyunları gerçekten şey yapmıyorum, takdir etmiyorum. Bir bonus karşılığı izletse neyse. Abi bence Wolverine'e falan da birkaç tık upgrade lazım ya. Yani bu herifler direkt tırt kaldı abi. Bu herifler direkt tırt kaldı. Oo tabii ki güçlendirme basabilirsin ama güçlendirme de dolar. 1 dolara 400 bin altın. Abi 400 bin altın aslında iyi şeyler yapılır ya. 400 bin altına bakayım. Thor, Hulk ne kadar abi? Hulk, Hulk. Bana Hulk'u ver. Hulk kaç altın? Hulk. Hulk gördüğüme eminim neredeyse. Hulk Buster bak bu da. Steelman 600 bin altın. Buster 300 bin altın. Abi 1 dolar vererek alabilirsin diyor. Anladım anladım abi. Oyundaki para birimi dolar. Tam aynı şeylerden şikayetlenip durmayacağım. Hiç böyle başarım başarım kazanamadık mı? Galiba başarım kazanamadık. Hop dedik hocam. Google Play oyunlara bağlanıyor. Bağlan bakalım, bağlan. Bağlanmayacaksın öyle körü körüne. Proje hesabınıza bunların erişimini istiyor. La de git. La git. Bana ne lan başarımlardan? Allah Allah. Birader. Koloni 30. turdan sonra diyor. Biz kaçıncı turdayız lan? Vallahi kaçıncı turda olduğumuzu unuttum ha.
Ya Wolverine'e bir upgrade verdim de artık böyle belki Wolverine'in upgrade ile bir şeyler oluyordur oralarda. Hiç emin olamamakla beraber. Yok abi, Wolverine'in upgrade ile bir cacık olmuyor. Wolverine bunlardan hiçbirini kesemez. Yani ya çok inanılmaz buff atmamız gerekiyor ya da mineralden daha fazla şey gelip böyle Batman'i almayı falan beklememiz gerekiyor. Başka bir seçenek yok gibi. İyi, en azından çok aşırı dürtemiyorlar. Ona mı sevinsem? Bir yumruk. Ama düşman robotu tek atıyor abi her şeyiyle. Ben neden tek atamıyorum? Düşman tek atıyor. Abi Batman var. Abi bize bir Batman. Abi bize bir Batman. Artık Batman de kurtarmayacak. Ondan korkuyorum. Bir zaman sonra Batman de kurtarmayacak. Batman ve Demir Adam'a bel bağlamaktan diğer kahramanlar iş yapamaz oldu ya. O ne lan? Oo, bir de düşman artık daha güçlü üniteler yolluyor. Vay vay vay. Oğlum elektrik çarpıyor Batman'i. Yapmayın lan. Aldı be. Aldı be. Yo, aldı mı? Aldı mı? Alamadı mı? Aldı mı? Alamadı mı? Alamadık galiba. Alamadık galiba abi. Ya da aldık da bu uzaylı arkadaş daha yenilerini falan yolluyor. Hocam bu tur yapmayacaksak ne zaman yapacağız? Evet, golden yok diyor. Dolarla arttırabilirsin diyor şeyini. Gelen elmas kuvvetini. Al şunu. Al şunu. Şu yumruğu da bir ye. Lan hiçbirine mi bir şey olmaz? Adamlar böyle var ya, esnaf dayağı atıyorlar ya şu an. Uzaylıdan esnaf dayağı yeme simülatör. Adamlar esnaf dayağı atıyorlar be. Araya aldılar, ağzımıza burnumuza vuruyorlar. Bu turu göçmesi sandığımdan çok daha zor olacağa benziyor. Ama elimizden geleni yaparız hocam. Elimizden geleni yaparız. Bak Batman gayet güçlü bir çar. Onun koruması altındayken, bu arada hiç buff gelmedi, fark ettiniz mi? Onun koruması altındayken ne yapacağız abi? Upgrade yapabildiğimiz kadar upgrade yapacağız mekana. Yani ne kadar hızlı mineral kasarsak bizim için o kadar iyi. Çünkü bak burası 4 koridordan oluşuyor. Aynen öyle. 4 yoldan oluşuyor abi. Biz daha adamların içine doğru gidemedik yani. O olaya, o şerefe nail olamadık daha. O yüzden böyle birazcık daha upgrade'e yönelmek bana daha mantıklı geliyor. Tabii ki kendimizi bitirmeyecek şekilde. Hani bir demir adam basabilsem harbiden rahatlayacağım da demir adam falan basacak konuma gelemedik. Bir de bak ilk düşen upgrade daha bu. Saldırı buff'ı. Bu daha ilk düşen upgrade abi.
Batman'ler böyle bir ortalığı coşturuyor. Güzel. 900 puan biriktirip bir upgrade daha basacağım. Daha önce hiç seviyeyi 6'ya çıkarmadım. Bakalım seviyeyi 6'ya çıkardığımızda böyle ne kadar şey gelecek. Skill'lerimizi bekletiyoruz hala. Bak hala daha orta koridora gelemedik ha. Hala ortaya gelemedik. Bir tık daha upgrade basacağım. Bir tık daha upgrade bastıktan sonra yapabiliyorsam bu roket atarla tüfeği kuracağım mekana. En azından ortalarda bize destek olsun. Orta koridorlarda bize destek olsun diye. Sonrasında da bütün süper kahramanları böyle zıbıdık zıbıdık yollayacağım adamların üzerine. Şimdi bak bütün işi bir şey halledebildi. Bir Batman halledebildi. Sakince bekliyorum efendim. Şu roketi bir ye. Sonra bu vuruşla bir karşılaş. Tamam, Iron Man'de sıra. Sıra Iron Man'de. Sanırım 300 kristalin altına inmediğimiz zaman şey mi oluyor acaba? Belli bir oranda daha fazla mı kristal geliyor acaba? Yani ben mi öyle anladım? Bak iki tane Iron Man yolluyorum karşı tarafa. İki tane Iron Man icaplarına bakacaktır hepsinin. Gayet güzel. Belki 1300 biriktirip bir tık daha üst kademeye ilerlemeyi deneyebiliriz. Oğlum 2500 altınımız olamadı ya. Yanarım yanarım ona yanarım ya. Bir tane daha Iron Man yollayıp sonra atağını bufflayıp düşmanı malamat etmesini umut etsek mi? Bence boş bir umut olur bu ya. Bence boş bir umut olur abi. Düşmana iki tane, üç tane Iron Man falan malamat edemez. Abi roket. Abi roket. Çok iyi. Şimdi roketle beraber kahramanlarımıza bir destek ünitesi oluşmuş olacak. Roketin ardından taramalı tüfeği de alacağım. Ondan sonra sakince bekleyeceğim abi. Roketin ardından taramalı tüfeği de alıp sakince bekleyeceğim. Düşman bize yaklaşsın. Hem roketle hem silahla bir karşılık verelim kendisine. Ardından da kahramanlarımız çıkıp düşmanın canını okusunlar. Bence bu kadar upgrade'in ardından yani düşmanların canını okumasıyla işin üstesinden gelebiliriz diye tahmin ediyorum. Abi Demir Adam'ın yanına bir Batman. Şimdi çok kalabalık bir ordu da yollamak istemiyorum. Zira düşman bir skill kullanıyor. Bütün adamlarımın kafası gövdesinden ayrılıyor. Onu yaşamak da kötü bir durum. Ama bütün base'in upgrade'ini falan yaptık. Hani burayı geçebiliriz diye umut ediyorum ama oyun bir süreden sonra inanılmaz zorlaşmıyor mu sizce de ya? Kesinlikle oyun bir süreden sonra inanılmaz zorlaşıyor bence.
Oo, aduketimizi yedi beyefendi. Evet, düşman tarafından yok edildik. Aynı ekibi bir kez daha gönderiyorum. Düşman tarafından yok edildik. Ve sanırım 300 mineralinin altına düşmediğimiz için şanslıyız. Emin olamamakla beraber bunu söylüyorum tabii ki. Şöyle bir düşmanın atak puanını iyice arttıralım. Düşmanın diyorum, kendi kahramanlarımızın atak puanını bir iyice arttıralım. Yani düşmanın lazer atması dışında hiçbir sıkıntımız yok. Adam çok fazla lazer atıyor. Ama abicim yani gönderdiğim bütün kahramanları böyle pençenle indirip lazer silahınla falan devre dışı mı bırakacaksın? Peki bu mücadelenin içinden nasıl geçeceğiz biz? Bu mücadelenin üstesinden nasıl geleceğiz? Hayır, biriktirip adam göndermeye kalksam demek ki gerçekten çok büyük felaketle sonuçlanacak abi olay. Biriktirip adam göndermeye kalksan tek hamlede bütün ordunu yerle bir edecek. Uzaylı kardeş iyice canını yakacak. Evet efendim, bu böyle sonsuz kısır döngüde ilerler gibime geliyor. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Bu kısır döngünün bir parçası olmayalım. Yani kazanırız da gerçekten çok uzun uğraşlar gerektiriyor gibi hissediyorum. Bu kısır döngünün bir parçası olmayalım ve videoyu burada sonlandıralım. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun babuşlar. Sonraki bölümlerde yeni mobil oyunlarla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay.